Sensizlik çöküverdi seni seven gönlüme. Hüzünler yağıverdi sana tutsak yüreğime. Hazanlar mesken kurdu garip ömrüme. Üşüyen ellerim değil, yüreğimdir sevgili.
Dinmiyor sensizliğin zemheri acısı. Ruhumu sarmış, bırakmıyor bu sızı. Zaman gönül yarama ilaç olmadı. Zaman geçiyor da geçmiyor, geçmiyor sensizlik.
Dönüp de mazideki hatıralara bakıyorum. Sen dolu günlerimde hep kayboluyorum. Ben senli düşlerden inan çıkamıyorum. Aklım, gönlüm seninle dolu sevgili.
Ben seni yüreğimle, yüreğim kadar sevmiştim. Duygularımın haysiyetini sana feda etmiştim. Reva mıydı bana bu amansız gidişin? Sarsıldı, yıkıldı bütün ümitlerim sevgili, yıkıldı.
Sevmeseydim bu kadar sitem eder miydim? Yokluğunda gün gün eriyip tükenir miydim? Özlem dolu kalbimle seni sayıklar mıydım? Sevmeseydim kalbim hiç sızlar mıydı sevgilim? Sevmeseydim kalbim hiç sızlar mıydı sevgili?
Yüreğim yanıyor, kalbim kan ağlıyor. Zemheri karanlıklar ruhumu sarıyor. Dön gel artık, kurtar beni bitiren bu karanlıktan, ruhuma çöken bu sensizlikten sevgili, bu sensizlikten. Şiir Aydın Hanzala.